Niğde'de genç girişimci Gökhan Tuğrul'un lavanta bahçesi kurulumu gerçekleştirildi. Niğde'nin Hançerli köyünde yaklaşık 50 dönümlük alanda kurulan lavanta bahçesinin lavanta ekimine Vali Cahit Çelik, Belediye Başkanı Emrah Özdemir, İl Genel Meclis Başkanı Ömer Kılıç, Tarım ve Orman Müdürü Furkan Mete ve Merkez İlçe Başkanı Hacı Mehmet Eren katıldı. Genç girişimci Gökhan Tuğrul, Niğde'de lavanta bahçesi kurarak tarımsal üretime ve agroturizme katkı sağlamayı hedefliyor.
Bugün de burada Hançerli köyümüz sınırları içerisinde yaklaşık bir 50 dönümlük lavanta bahçesi yapıyor. Buradaki lavanta tabii ayrı bir tür. İngiliz lavantası dediğimiz bir tür. Öyle olunca da hem buranın iklimine daha uygun arkadaşlarımızın verdiği bilgi. Toplam normalde şu an ilimizde 270 dönümlük bir lavanta ekimi söz konusu. Bununla beraber toplam ilimizdeki ekim alanı 320 dönüm olacak. Tabii burada dönüm başına inşallah eğer nasip olursa arkadaşlarımız zaten 2-3 sene içerisinde hasat yapmaya başlayacaklar. Dönüm başına bir 4-5 bin TL'ye giden yaklaşık işte bir 8 litrelik yağ, ortalama olarak yağ beklentisi var. İnşallah hasat yapıldığı zaman. Sonuçta burada nihayetinde özellikle Niğde bir tarım kenti ama çeşitlilik anlamında da böyle bir ürünün burada yetiştirilmesi bizi de sevindiriyor. İstiyoruz ki bizim ürün yelpazemiz biraz daha genişlesin. Özellikle suya ihtiyacı az olan ürünler bizim tercihimiz. Çünkü Niğde maalesef Türkiye'deki mevsimsel değişiklikten dolayı da Türkiye'de en az yağış alan bölgelerden bir tanesi. Bu sene de çok az yağış aldık. O açıdan da ürünleri seçerken biraz daha suya az ihtiyaç duyan ürünleri seçmek zorundayız. Özellikle bu İngiliz lavantası da ilk can suyu verdikten sonra artık bir daha sulama ihtiyacı hissetmeyen, sulama istemeyen bir bitki türü. Ondan dolayı da buranın, bu bölgenin şartlarına uygun. İnşallah bizim ümidimiz, beklentimiz burada güzel bir hasat olur.
Tarım noktasında da ülkemizde ve özellikle de ilimizde şu an suyla alakalı çok ciddi bir problem var. Bu lavanta ekmiş olduğumuz arazide kıraç, taşlık bir araziydi. Bunu nasıl tarıma kazandırabiliriz diye düşündük. Bununla beraber İngiliz lavantasının dünyada yaygın olarak ekildiğini ve kaliteli yağ ürettiğinin araştırmalarım sonucunda farkına vardık. Tabii Angustifolia, yani İngiliz lavantası diye bilinen Angustifolia çeşidi ilimiz Niğde'ye tam anlamıyla uyumlu, yüksek yağ kalitesi değerlerine sahip bir çeşit olması münasebetiyle de Niğde'ye buradaki bu kıraç araziye, taşlık araziye ekelim dedik. Lavantanın bizim açımızdan en kıymetli tarafı yüksek katma değerli ürüne dönüşüyor olabilmesi.
Yani bunun yağını gerek kozmetik sanayi, gerekse tıbbi aromatik olarak kullanılabiliyor. Bu en büyük zorluğumuz aslında araziyi işlemekti. Çünkü kayalık taşlık bir araziydi. Araziyi tarıma, bir nebze de olsa tarıma kazandırabilmek için çok ciddi emek sarf ettik. Taş toplamalar yaptık, defalarca sürdük, yine taş topladık. En sonunda gördüğünüz gibi ekilebilir bir hale getirdik. Bizim ilk hedefimiz, ilk yegane amacımız elbette ki üretimdir. Ama üretmek sadece tarlada işte bir şeyler ekelim, ürün elde edelim değil. Burada marka üretelim. Markayla beraber geliştirelim. Geliştirmeyle beraber yüksek katma değerli ürün üretelim. Yegane amacımız budur. Evet, gençler için şunu tavsiye ediyorum. Ben tamamen elde etmiş olduğum kazanımlarımı tabii öncelikle Rabbimize nasip etmesiyle oldu. Lakin biz de araştırdık, sürekli devletimizin bize sunmuş olduğu imkanları değerlendirdik. En önemli konu kırsal kalkınma programları. İlimizde ciddi manada destek alıyoruz bu noktada. Yine bununla beraber Avrupa Birliği programları, IPARD programları, bunlar genç çiftçilere özellikle imtiyaz tanıyan programlar. Bunları çiftçi kardeşlerimizin araştırmasını isterim. Üretimden asla vazgeçmemelerini isterim. En önemli konu üretim. Burada biz lavanta balı da üretmeyi hedefliyoruz. Çünkü arazi yamaç olması münasebetiyle yamaç taraflara kovan, arı kovanı koyalım. Bununla beraber de bal üretelim diye bir hedefimiz de var.